Biz insanlar sahip olduğumuzdan fazlasıyız. Yeteneklerimizi keşfedecek bütün kaynaklar kayboldu. İnsanların sahip oldukları ama kullanmayı bilmedikleri yedi yetenek sınıfından bahsedeceğim. Ama önce bizim bilmediğimiz bazı sırlara eskilerin vakıf olduklarını kabul etmek zorundayız. Bu sözler yirminci yüzyılın önemli bilim adamı olan Einstein'a aittir. Eskiler bizim bilmediğimiz sırlara sahipti. Einstein bu konuda haklıydı. Bu eski insanlar Atatürk'ün de izlerine rastladığı Mu ve Atlantisli bilgelerdi. Mu ve Atlantislilerin maddi ve manevi alanda son derece ileri seviyede bilgilere sahip oldukları biliniyor. Örneğin milattan sonra sekizinci yüzyılda Mahavira'yı yazan Baba Bonti'nin anlattıkları bu sırların Hint'in sakladığı sırlarda açıkça bilindiğini gösteriyor. Günümüze kadar gelebilen bu belgelerde şunlar yazılıdır. Kutsal bilimin sırları ancak inisiyelerce malumdur. Binlerce yıldan beri ermişler, Brahma ve başkaları bunları gördüler ve öğrendiler. Kriçaçva Mu bilim rahiplerinin gizli bilimlerinin bütün sırlarını açıklamıştı. Bana da bunları Vishvamitra söyledi. Gene Mahavira'nın beşinci bölümünde Pushpaka denilen bir çeşit hava taşıtı aracıyla insanların taşındığı anlatılır. Ayrıca bu hava taşıtı araçlarının gece seferlerini yaparken birer yıldız gibi parladıkları belirtiliyor. Öte yandan Hint Yoga Sutrası Aiçvaryalardan söz eder. Aiçvarya bir insanın sahip olduğu halde kullanmasını bilmediği yeteneklerini öğretme bilimidir. Yoga Sutra bilim türlerinin Nakallerden yani Mu'da hem rahip hem de bilgin sıfatıyla yaşayan bir sınıftan Mu bilim rahiplerinden alınmış olduğunu yazar. Hint Aiçvaryaları yedi bölüm halindedir. bir. Amma. Düşünce gücüyle maddeleri ufaltıp büyütebilmek. Maddeler üzerinde çeşitli etkilerde bulunmak. Telekinezi yeteneği. iki. Ligima. Cisimleri hafifletmek ve havada durdurabilmek. Levitasyon yeteneği. üç. Prapte. Zaman sınırlarını aşarak çeşitli yerlere ulaşmak ve düşünce nakli. Astral seyahat ve telepati yeteneği. dört. Prakamya. İrade yolu ile gaz, sıvı ve katı cisimler arasından geçme yeteneği. beş. İçitritva. Maddelerin özelliklerini değiştirme. Alşimi yani simya yeteneği. altı. Sohtart. Kendi bedenini ikinci bir ruha sokabilme yeteneği. Medyumluk yeteneği. yedi. Atartvaç. Görünmez olabilmek. Demateryalizasyon yeteneği. Şu küçük alıntıdan bile bir zamanlar nedenli inanılmaz bilgilerle insanların yetiştirildikleri ortaya çıkmaktadır. Bu bilimleri öğreten Mu bilim rahiplerinin nedenli bir kudrete sahip olduklarını hayal etmek bile insanın içini ürpertiyor. Daha sonra okyanusun sularına gömülen bu uygarlıklar batmadan önce kendi kültürlerini çevre kıtalara yaymışlardı. Orta Amerika'ya, Orta Asya'ya ve Afrika kıtasının kuzey bölgesine yani Mısır'a yaptıkları yoğun göçlerle ellerinde bulundurdukları sırları bu bölgede yaşayanlara aktarmışlar ve onları gerek bilim alanında gerekse din alanında eğitmişlerdi. Ezoterik kayıtlardan bu sırların Mısır'a gelişinin Atlantisli bir bilge olan Tot tarafından olduğunu öğreniyoruz. Bazı kaynaklar Tot'tan önce yine bir Atlantisli bilge olan Osiris'in de Mısır'a gelmiş olduğunu söyler.
Bu kişiler Atlantisli bilgelerden aldıkları eğitim ile Mısırlıların tanrı olarak ilan ettiği kişilerdir. Mısırlılar onları bu yeteneklerinden ötürü tanrı ilan etmişlerdi. Mısır'a gelen bu bilgiler son derece gizli tutulmuş ve altın çağın ilahi sırları olarak muhafaza edilmiştir. Daha sonra bazı dinlerin ortaya çıkmasında belirleyici bir fonksiyon da gören bu bilgiler açık bir şekilde değil, üstü örtülerek şifrelendirilerek halka anlatılmıştır. Dünya üzerindeki mitolojilerin ve birçok dinin ortaya çıkışı işte bu sırlara dayanır. Ancak gerek dinlerin gerekse mitolojilerin içindeki bilgilerin şifresi geniş halk kitleleri tarafından anlaşılmadığı için özellikle yurdumuzda bu konuda yeterli bilgi edinilmemiş ve dinlere gerekli şekilde yaklaşılmamıştır. Ünlü araştırmacı yazar Peter Kolosimo, Timeless Earth adlı kitabında eski bir Hint yazısından bahseder. Ulaşılmaz yüksekliklerden hızla inerken çıkardığı gök gürültüsü gibi sesi ve gökyüzünü ateş dilleriyle dolduran alevleri vardı. Ateşin oğullarının arabası parlak yıldızlardan gelen alev tanrılarının arabası göründü. Gobi Denizi'nin yemyeşil ve göz kamaştırıcı mis kokulu çiçeklerle örtülü adası üzerinde durdu. Arkeolog Harold Williams da aynı şekilde büyük beyaz yıldızdan inmiş insanların Gobi Denizi'ndeki adaya yerleştiğini ve adayı yeraltı galerileri ile karaya bağladıkları ile ilgili her türlü kanıt bilimsel olarak mevcuttur dedi. Orta Asya efsanelerinde de Gobi Çölü'nün önemi büyüktür. Efsanelere göre çok eski zamanlarda Gobi Çölü'nün yerinde büyük bir deniz bulunmaktaydı. Çin bilgelerinin anlattıklarına göre bu denizde mavi gözlü ve sarı saçlı beyaz insanların yaşadığı bir ada vardı. Efsaneler ve gizli sırlar bilgisine sahip rahipler bu adada yaşayanların gökyüzünden geldiklerini söylerler. Bu bilgiler ezoterik kayıtlarda ifade edilen bilgilerle paralellik gösterir. Ezoterizme göre Mu halkına uzaydan gelen bilgeler kozmik sırları açıklamışlar ve onları eğitmişlerdir.